İyi günler sevgili çocuklar. Ben öğretmeniniz Benek Kırkul. Dersimiz matematik, konumuz geometrik cisimler. Geometrik cisimlerden piramit, silindir, koni ve küreyi göreceğiz çocuklar. Piramite bakalım önce. Nasıl bir şey o piramit? Şekilde beşgen piramit verilmiştir. Şekillerin altındaki boş kutucuklara köşe, ayrıt, yüzey ve taban sayılarını yazınız diyor. Şimdi en ilk gördüğümüz şey nedir çocuklar? Her piramidin tabanı vardır değil mi? Kaç tabanı vardır peki? Altıgen prizmadaki gibi mi? İki tabanlı mı? Hayır. Tek bir tabanı vardır çocuklar. Piramitlerin bir tabanı vardır. Piramitler tabanlarındaki çokgenlerin çeşitlerine göre adlandırılırlar. Üçgen piramit, dörtgen piramit, beşgen piramit gibi. Beşgen piramitimize bakalım o zaman. Beşgen piramitimizde bir taban var ve yüzey var değil mi? Kaç yüzeyi vardır? Beşgen piramit olduğuna göre bir, iki, üç, dört, beş yüzeyi vardır. Köşesi var mıdır? Yoktur. Tepesi vardır. Pardon, köşelerini zaten adından anlıyoruz. Beşgen, beş köşeden oluşmuştur. Kenarları beş tanedir. Yüzeyi beş tanedir. Tabanı da bir tanedir. Modeline bakacak olursak, beşgen piramidin modeli. Şekilde piramidin açık şekli verilmiştir. Bakın yıldıza benziyor değil mi? Yıldız beş köşeli beşgen piramit modeli. Yıldız şeklinde çizdiğimiz takdirde bunları tepede birleştirirsek zaten beşgen piramidi elde ederiz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş yüzeyi var. Bir tabanı var. Kenarları var ve tepesi var. Silindiri inceleyelim birazcık. Silindire çok rastlarız değil mi çocuklar? Evimizde birçok kova, bidon silindir şekildedir değil mi? Bardaklar silindir şekildedir. Silindir ve silindirik yüzey nedir, ne değildir? Görelim biraz modeli nasıldır? İki tabanı var. Prizmalardaki gibi.
Bir de yan yüzü var. Yüzeyler veya kenarlar, köşeler silindirde yoktur çocuklar. Burada öyle durumlara rastlanmaz. Ne vardır? İki taban vardır ve bir yan yüz vardır. Tabandaki yarıçapa göre bu yüzeyi belirleriz ve silindiri ona göre yaparız. Yani silindirin alanı taban alanlarıyla yan yüz alanlarından oluşmaktadır. Taban alanları ve yan yüz alanı silindirin alanını oluşturur. Koni modeline bakalım biraz. Koni nerede rastlıyorduk çocuklar? Yediğimiz dondurmaların külahları koni şeklindedir değil mi? Öyle bir cisim koni. Koni ve konik yüzey. Burada neye rastlıyoruz bakalım? Koninin alanını taban alanı ile yan yüz alanı oluşturmaktadır. Gördüğünüz üzere burada bir taban var ve o tabanın yarıçapı var. O yarıçapa göre yan yüz oluşturulur. Bunlar birleştirildiğinde koni elde edilir. Hayatımızda, günlük hayatımızda koni şeklinde birçok cisime rastlamaktayız çocuklar. Küre modeline bakacaksak eğer, diğer geometrik cisimlerden farkı nedir kürenin? Kenarları var mı? Köşeleri var mı? Yok. Tabanı var mı? Yok. Nesi var? Sadece bir küresel yüzeyi var değil mi? Çapı ve yarı çapı var. Küreyi sınırlayan alana ne diyoruz? Küresel alan diyoruz. Tıpkı top şeklinde veya dünya şeklinde yuvarlak, küre, çaptan ve yarıçaptan oluşmaktadır. Geometrik cisimlerimiz böyle çocuklar. Görüşmek üzere.